Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir açılım ile karşınızdayım. Bugün de kolektife niyet aldım ve kesinlikle açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım yapıyorum sevgili dostlarım. Videoların altında açıklama bölümü vardır. Oradan tıklarsanız Instagram ve WhatsApp'ıma ulaşım sağlayabilirsiniz. Çünkü linklerini bıraktığım direktman sohbet açılıyor. Ve bana sormak istediğiniz ne var ise sorabilirsiniz. Tabii bireysel açılım, yaşam koçluğumdan da yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, abone olmak ücretsizdir. Bunu belirtmek istiyorum. Katıl butonum cüzi bir miktarda. Sizlere yaptığım ayrıcalıklar vardır arkadaşlarım orada. E, cüzi bir miktarda oraya katılabilirsiniz, katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi aboneliklerde bazı arkadaşlarım diyor ki katıl butonu işte cüzi bir miktar diyorsunuz. Peki abone olmak da ücretli midir? Değildir arkadaşlarım. Abone olmak, zil bildirimlerini açmak ya da beğenmek ücretsizdir. Eee... Tabii ki de abone olursanız niyetime dahil olursunuz ve ben çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Evet, artık bir aşk açılımı yapma zamanı geldi de geçiyor bile. Uzun bir süre içerisinde aşk açılımı yapmadım sizlere. İletişimi olmayan dostlarım sizler için bakım sağlayacağım. Platonik olan arkadaşlarım sizler için bakım sağlayacağım. Ve en önemlisi evli olan arkadaşlarım, eril ve dişil olan tüm dostlarıma güncel enerjisi, partnerimin, eşimin E, güncel enerjisi nedir? Benim için ne düşünüyor? Beni ben olduğum için mi seviyor? Yoksa bir çıkar doğrultusunda mı devam ediyor? Gibi soru işaretlerinizi yanıtlamak adına buradayım. O zaman e, falımızı açmaya başlayabiliriz güzel dostlarım. Dileklerimizi tutalım. İstediğiniz, beklediğiniz, niyet ettiğiniz bir kişiyi lütfen aklınızdan üç defa geçirin. Duru görümde katarak güzel bir açılım yapacağım sizlere. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Aklınızdaki kişi yanınızdaki kişi olur inşallah ve siz daima mutlu olursunuz sevgili dostlarım. Evet, aşk açılımı yaptığımız fincanımız temiz çıktı. Allah'a çok şükürler olsun. Evet. Evet arkadaşlarım. Aşk acısı çeken dostlarım, sizler için gelsin benden bu fal. Evet, e, şimdi tümünüzün hayrına olsun. Güzel bir açılım yapacağım sizlere tabii ki. Arkadaşlar şuradaki kedi suratını görüyor musunuz? Şurada. Bembeyaz çıkmış. Şimdi sevgili dostlarım, bir nankörlük görmüşsünüz. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Emek harcadığınız, fedakarlık yaptığınız, sevdiğiniz, e, bağlandığınız, alışkanlık edindiğiniz bir insan ve onsuz yapamam dediğiniz bir kişi. Maalesef o sizin gibi düşünememiş ve sizleri çok çok özür dileyerek söylüyorum, ihanet ederek, aldatarak gitmiş.
Ve bu gittiği yerde mutlu mudur diye bir soru yöneltirseniz bana, hayır. Tabii ki de mutlu değildir. Bir üzüntü üzerine kurulan ilişkiler tabii ki de mutsuzluğa yol açmaktadır. Kesinlikle ve kesinlikle mutlu olabileceğini düşünmeyiniz. İlahi adalet ne zaman devreye giriyor arkadaşlar? Eylül'ün on ikisinden sonra bu ilahi adalet devreye giriyor. Yani bu vatandaş sizlere ne yaşattıysa aynısını yaşayacak, emin olabilirsiniz. Üzüntü ve keder ile birlikte sizlere doğru tıpış tıpış geldiğini görebiliyorum. Ee, çok hızlı bir şekilde gitmiş, hızlı bir şekilde geri dönecek. Öfkeyle kalkmış ama zararla da oturmuş bu insan açıkçası. Ee, bir aile büyüğünü görebiliyorum. Siz de görürsünüz zaten şurada hemen. Şurada parmağım kapattı. Şu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir aile büyüğü var. Bir aile faktöründen dolayı bir ayrılık yaşamışsınız. Ve bu ayrılık yaşadığınız kişi, partneriniz, eşiniz, nişanlınız bir aile büyüğü tarafından ayrıldığınızı size söylememiş. Yani devamlı bir bahane üretmiş. İşte ben iyi değilim bu aralar e, ya da ciddi bir ilişki düşünmüyorum artık. Biraz rahatlamam gerekiyor, beynimi dinlendirmem gerekiyor gibi vesaire vesaire bahaneleri sunmuş ve gitmiş olarak görebilmekteyim. Ama aslında altında yatan asıl sebep ailesel bir faktör olarak görüyorum. Çok fazla didinmiş, çok fazla çabalamış, ailesini ikna edebilmek amacıyla ama bir türlü yok demişler, bir daha da o yok var olmamış arkadaşlar. İnatçı bir tipi var maalesef ki. İnatçı bir karakter, gururlu bir karakter, herkese karışan, öz eleştiri yapmayarak normal bir eleştiri yapan bir kişi bu. Bir erkek. Bu bir aile büyüğü erkek. Evet. Evet, nikah bağı olduğu kişiyle, yani eşiyle, yani sizin sevdiğiniz insanın anne ve babası sizleri istememiş ve bu bağlamda da bir ayrılık yaşamışsınız. Baskı altında olabildiğini gördüm. Öncelikle bir baskılayıcı karakter olduğunu gördüm ve bu baskılayıcı karakter olan iki kişi sizleri dağıtmış ve ayırmış olarak görebiliyorum. Tabii ki de bu sizin kopmanıza bir neden değildir. Ben sizi kopmuş olarak görmüyorum arkadaşlar. Bir müddet sonra kalbine yenik düşen bu insan, e, aşkına yenik düşen bu insan herkesi silecek ve koşar adımlar ile sizlere doğru gelecek olarak görebilmekteyim. Gitmek istediğiniz yollarınız var. Evet, gideceksiniz bu yollara. Temiz bir şekilde gidip temiz bir şekilde geri dönüşünüzü sağlayacaksınız.
Ee, ben şimdi şöyle bir şey görüyorum. Evet, gitmiş olan bir insanı bekliyorsunuz arkadaşlar ama gelse de olur gelmese de olur artık diyorsunuz. Çünkü bir soğuma söz konusu olmuş. E, aranıza bir buzul girmiş. Hani böyle insanlar birbirinden soğuk olunca, uzak olunca soğumaya başlar ya, araya mesafe girince. Aynen o şekilde olarak görünüyor. Ve giden partneriniz sizlere şu şekilde söylemiş olabilir. E, ara verelim biraz, beynimizi dinleyelim, tamamıyla kopmayalım gibi bir şeyler söylemiş olabilir. Ama bu insan geri dönüşünü tabii ki de yapacak ve siz mutlu olacaksınız. Bu insana güvenebilir miyim derseniz, evet, bu insana güvenebilirsiniz. Bu insan güvenilir bir kişi öncelikle. Onu söylememde fayda vardır. E, güvenilir bir insan gel gitle devam eden bu ilişkiniz artık gel gitle devam etmeyecektir. Emin olabilirsiniz. Geldiği zaman bir daha da geri gitmeyecek. Ebedi bir ilişki, ebedi bir e, yolculuğa çıkacaksınız. Hayat yolculuğuna çıkacaksınız bu insanla. Ve yaşadığınız onca kötü şey sadece ve sadece sizlere tecrübe olarak kalacak, net olarak söyleyebilirim. Evet, soyadı Mert olan bir insan, soyadında M E R T var arkadaşlar. Yani bu ismi de olabilir, e, soy ismi de olabilir, Murat da olabilir, Mert de olabilir. Yani ben e, şimdi kesin olarak söylemiyorum size. M R T çıkmış. E de küçük bir şekilde var burada ama e, siz bunu Murat ya da Mert olarak da kabul edebilirsiniz. Burnu havada olan bir insan, evet, e, egoist olan bir insan ve kendisini çok yüksekte gören, sizleri de bazen alçaltan bir insan bu. E, kesinlikle geri dönmez, olmaz, bitti artık dediğiniz bir e, kişi arkadaşlar. Ama geri dönecek. Öyle de bir geri dönecek ki yara bere içinde geri dönecek. Yani e, gönlü çok yara, yara alacak arkadaşlar. Kalbi çok kırılacak bu insanın. Evet, düzgün giden bir ilişkiye rastladım. Arkadaşlar, düzgün giden bir ilişkiniz var. Baş tacı olarak almış. Gelecekle alakalı konuşmalarınız, gelecekle alakalı hayalleriniz var. Ve bu hayal ve düşünceleriniz, umutlarınız suya düşmeyecek tabii ki. Ee, sizi seven, size değer veren sevdiğiniz var. Her şeyde sizin yanınızda duran, her şeye göğüs geren bir insan. Sizinle evlenmek isteyen ve sizinle yuva kurmak isteyen bir kişi olarak görebiliyorum. Evet, kuracaksınız yuvanızı. Bu senenin sonuna kadar da bir yüzük görünüyor aranızda. Evet. Dilek tutun güzel dostlarım. Sevgili abonelerim, abone olacak arkadaşlarım ve yeni gelmiş abonelerim. Hepiniz tutun.
Sular seller gibi olacak olan dileklerimiz var tabii ki. Arkadaşlar hepiniz çok mutlu olun inşallah. Hepinizin böyle güzel gönlünüze göre versin. Güzel Allah'ım inşallah o güzel kalbinizin gönlünüzün de ekmeğini yersiniz. Şurada gördüğünüz toplu bir emanet var arkadaşlar bakın. Şu kısımda gördüğünüz toplu bir emanet ve bir insanda toplu emanetin üzerine binmiş. Yani almak istediğiniz toplu bir emanet, kalp ilişkisiyle alakalı olan bir toplu emaneti görebiliyorum. Yani sevdiğiniz kişiye bir miktar para vermişsiniz ve o insan sizden ayrılmış gitmiş. Şu anda hiçbir şekilde bir e, iletişiminiz yok. O paranın üstüne yatmış olarak görünüyor ama öyle değil. Şimdi bakın düşünceleri var. Parayla alakalı olan düşünceleri var. E, karanlık olan düşünceleri var. Finansal zorluk çeken bir insan. Evet, finansal zorluğu bittikten sonra zaten bu para, bu pul sizi bulacaktır, emin olabilirsiniz. E, yüklü yüklü emanetleriniz var, elinize geçecek. Soru işaretlerinizi görebiliyorum. E, gelecekle alakalı kaygı ve soru işaretlerinizi görebiliyorum. Bu insanla olacak mı? Ne olacak? Beni seviyor mu? Ya da başka bir insan mı var e, aklında gibi düşünceleriniz var. Şimdi arkadaşlar sevdiğiniz kişinin şurada gördüğümü söyleyeyim. Ee, evet, bir üçüncü kişi tarafından ayrılmışsınız ama aklında bulunan kişi o değil. Enerjisi o kişiye yönelik değil arkadaşlar. Enerji size doğru dönmüş bu insanın. Enerji sizlerle bir. Peki bu kişi sizi siz olduğunuz için mi seviyor? Evet, sizi siz olduğunuz için seviyor. Kesinlikle başka bir şeyler yok bunun altında. Bir çıkar doğrultusunda değil yani. Seviyor, değer veriyor. Evet, şu anda cesaretsiz. Siz ona kızarsınız diye geri dönüşünü yapamıyor. Ama yapacak. Mutlu bir e, tablo görebiliyorum burada. Temiz ve güzel olarak görebilmekteyim. Sular seller gibi olacak olan dileklerimiz de var. Evet arkadaşlar, güzel bir aşk açılımı yaptım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ki sizleri mutlu edebilmişimdir. Ee, sizler de beni mutlu edebilmek için beğenin ve abone olun lütfen. O kadar zor bir şey değildir. Bir tuşa basmak çok kolay arkadaşlar. Bakın ben burada bir sürü böyle e, dil döküyorum sizlere. E, tabii ki benden yana helal hoş olsun. E, hiçbir şekilde yaptım diye söylemiyorum. Öyle e, konuşma esnasında bildirmek istedim sadece. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun güzel dostlarım.